Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Yaprak Durmaz ve Hazal Subaşı birlikte gezintiye çıkmışlar ve bizlerle yepyeni fotoğraflarını paylaşmışlar. Arkadaşlar, bu yakınlarda Yaprak Durmaz ve Hazal Subaşı kavga etmişlerdi ve birbirlerine küsmüşlerdi. Şimdi ise onlar barıştılar. Onların barışmasına çok sevindik. Yakın arkadaşların küsmesine çok üzülmüştük. Ve arkadaşlar, onların küstüğünü duyan fanlar çok üzgün haldeydiler ve onların barışmaları için ellerinden gelen desteği veriyorlardı. Şimdi ise onlar barıştılar. Bunun için de çok mutlular ve sevinçleri çok göz önünde ve çok mutlu olduklarını belirttiler. Arkadaşlar, biz de onların hep mutlu görmek istiyoruz ve inşallah arkadaşlıkları daim olur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla.